Araç sahiplerinin yüzleri gülüyor. Motorine bir indirim daha geliyor. 88 kuruşluk indirim bekleniyor. İndirim yarından itibaren geçerli olacak. Brent petrolde hareketlilik yaşanıyor. Küresel akaryakıt sektöründeki düşüşler de pompaya yansıyor. Son olarak uluslararası piyasalarda Brent petrolün varil fiyatı 74 dolara düşerek 5 ayın en düşük seviyelerine geriledi. Fiyatları yakından takip edenlerin başında araç sahipleri geliyor. Son olarak bir süredir indirim ve zam haberinin bulunmadığı benzinle motorin grubunda yeni bir hareketlilik yaşandı. Bunun üzerine motorin grubunda ikinci kez indirim müjdesi geldi. Sektör kaynaklarından edinilen bilgiye göre yarından itibaren geçerli olmak üzere motorine 88 kuruşluk bir indirim bekleniyor.